Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlere atama takvimi ile alakalı önemli gelişmelerden bahsedeceğiz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Öğretmenlere atama takvimi artık yavaş yavaş geliyor. Ee, hemen bu konuyla da alakalı şimdi sizlere açıklamalarda bulunacağız. Özellikle bu ay içerisinde atama takviminin gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Çünkü Şubat ayı ve önümüzdeki ayda seçim var biliyorsunuz. O nedenle artık yavaş yavaş e, atama takvimi gelecek. E, bunu belirtelim. Çok fazla bir vakit yok. Az bir vakit var. İnşallah. Bununla birlikte öğretmenlerimize inşallah bir de e, yani üzücü bir senaryo var aslında. Bu üzücü senaryo seçimden sonrasına kalması ama pek zannetmiyoruz seçimden sonrasına kalacağını. Seçim öncesi yüksek ihtimalle açıklanacağını tahmin ediyoruz. Bu videomuzu çekmemizin amacı ve bu tarz öğretmenlerle alakalı haber çekmemizin amacı öğretmenlere bu konuda destek olmak ve öğretmen atamasında da öğretmenlerimize destek olarak bununla birlikte inşallah öğretmenlere güzel bir atama sayısı konusunda yardımcı olmak. Dileğimiz bu konuyu her zaman gündeme getirmek ki gündeme gelmesiyle beraber de öğretmenlerimize güzel bir atama olması yönünde. Öğretmenlerimizin sesini duyurmak istiyoruz e, bu haberlerimizle birlikte. Yeni yeni gelişmeler tabii ki yaşanmaya devam ediyor ve edecek de dediğimiz gibi yaklaşık otuz beş kırk bin üstünde bir öğretmen ataması beklediğimizi de e, belirtelim. İnşallah bu haberlerle öğretmenlerimizi sevindiririz, güzel haberlerle. Videomuzun e, yavaştan sonuna geldik. Tabii ki abone olup özellikle beğenmeyi unutmayınız ki e, bu konuda destek çıkmayı unutmayınız. E, görüşmek üzere. Kendinize de çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İleriki videolarımızda görüşürüz.